Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat ve yanımda Oktay var. Bugün sizlerle birlikte S.K.I.I.L'in ilk savaş videosuyla karşınızdayız.
Önceki tanıtımdı, şimdilik savaşacağız.
Evet. Ve Oktay neredesin? Bizden misin Oktay?
Dur daha anca geldim ha.
Oktay bizden değil. Çok güzel Oktay'ı ezebiliriz.
Bakayım.
Hehehe.
Tap basmıyor lan.
<laughs>
Allah'a tap basmıyor.
Beyler görüyorsunuz daha başlamadan. <laughs>
Ana. Tap basmıyor.
Aferin sana. O tabi öpeceğim.
Cidden mi? Ana bozuldu.
<laughs> Lan yerdeki silahı alamıyorum, aldım. Beyler aşağıda FPS görünüyor, onu engelleyemedim, kusura bakmayın. Bu seferlik böyle olacak. Artı çok güzel oynamayacağım, o yüzden Oktay beni ezecek. Değil mi Oktay?
O kadar ne yapsın yani.
Oğlum senin gibi pro değil. Ben oyun çıktığından beri oynayan ben değilim, sensin. Bana.
Yani keşke benim o ağır silah vardı, bir tane duvarların içinden atıyordu ya.
Oktay kör oldu.
Çok seviyorum.
Ana, la havai fişek öldürdü. Arkadaşlar eğer kör olduysanız hemen oradan uzaklaşın, nedenini söyleyeyim.
Vallahi
Bazı insanlar, yani bazı sevmediğiniz insanlar şey yapıyor mesela. Önce flash atıyor, sonra hemen arkasına bomba atıyor. Siz orada olduğunuz yerde saklanmaya çalışırken onlar şey yapıyor. Sizi boom. Evet arkadaşlar, geri döndüm, bir sorun oldu, küçücük bir sorun. Hallettim o sorunu hemen. Değil mi Oktay?
evet.
Evet.
Ya kanka ciddi ciddi benim tap basmıyor, altta silah ismi falan görünmüyor, oyun bozuldu.
Kanka bende de şey var şu anda. Nasıl diyeyim? Bazı tuşlar istediğim zaman basmıyor. Benimki şey ya, şarjlı ya.
Ha. Ya o senin klavyeden, benim klavyeden değil. Oyundan dolayı bak. Mesela bak seni öldürürken hiçbir şey yok.
<laughs>
Ama diğer adamları öldürürken anana sıkıntı.
Ananın avradın oluyor değil mi? Beyler kusura bakmayın. Ara sıra küfür edebiliriz yani. Aşırı sinirden de Oktay'ı ben tutamam, kusura bakmayın hiç.
Evet, arada bir refleksle oluyor.
Ben oraları biplerim.
İsmini de söyleyemediğim şeyle.
Ben oraları biplerim. <laughs> Değil mi Oktay'cığım?
Ha tosladım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım biraz, o yüzden şey oluyor. Daha ikinci videomuz da bu. Yani üçüncü videomuz olacaktı ama bir sorun oldu. İkinci video biraz zorladı bizi. Ve şu anda hiçbir tuş çalışmıyor. Kendi geldi. Oktay sen miydin, o değil misin? İyi ki değil misin? Map'i tanıtalım isterseniz. Bu map dam olarak geçiyor. En çok tercih edilen deathmatch şeyinden. Mod zaten deathmatch modu. Yani bildiğimiz klasik deathmatch modu. En çok tercih edilen savaş alanlarından birisi kendisi bu map'in.
Ya bölge çok basit. Hani hiç böyle karışık sokak mokak hiçbir şey yok.
Evet, öz.
Dümdüz yer.
Mesela şuradan sıktığınızda bu mermi karşı tarafa geçiyor. Böyle bazıları, hepsi değil tabi.
Bazı delicisi yüksek olan silahlar.
Delicisi yüksek olanlar geçiyor mesela. Ve mesela öldüğünde de böyle yıkılıyorsun yere.
Oha! Damdan aşağı düştüm, ciddiyim bak.
Oluyor. Gerçekten düşüyorsun. Beyler genelde iki tane bombanız oluyor. Şöyle bir küçük bilgilendirme yaparsak. O iki bombayı düzgün kullanın. Benim şu anda yaptığım gibi kullanmayın. Ben direkt sallarım iki bombayı. O şimdi benim attığım sis bombası ve sis bombası alınıyor.
Bunu sen mi attın lan?
Bedava olmuyor. Ve bomba yanıma atladı. Bomba yanıma atladı. Ben bombanın yanına gitmedim. Ve şöyle yapalım. Arkadaşlar Oktay'ı vurduk az önce. Oktay da bizi gebert diyordu. Bazen şey oluyor, nasıl diyeyim böyle. Bizim mikrofonlarımızdan kaynaklı, tam çok kaliteli değil tabi. Mikrofonlarımızdan kaynaklı olarak biraz sorun oluşuyor. Nasıl diyeyim? Hışırtı. Oktay çok çekiyor benim bu hışırtıdan. Ve bomba yanım
Aynen ya. Bunun mikrofonu bozuk. O yüzden kusura bakmayın.
bozuk değil, sadece biraz eski.
Bozuk.
Bozuk değil, eski.
Aka.
Bu video uzun olacak mı, olmayacak? Niye, benim işim var. <laughs>
Allah Allah.
Evet.
Bir gün de seni şöyle işsiz yakalayamıyoruz ya.
Ya çok meşgulüm arkadaşlar ya. Oktay yalnız var ya, eğer bu video düzgün çıkmazsa ya. <laughs> Sen anladın. Bu ne lan? 6 canlıyım. Lan adama çarptı la bomba. Bomba adama çarparsa geri sekiyor tabi. O kötü.
İyi misin lan sen?
Vallahi Allah.
Bomba çarpınca geri sekiyor, şansa bak. Aha bitti.
Evet.
Aa, aha böyle şey yaparız işte.
<laughs> Abi lanet olsun ya.
Şu an elim ne halde hiç görmeni istemem.
<laughs> Aynen. <laughs> Pardon. Deathmatch'ten gerçekten sıkılıyor insan belli bir zaman sonra. Neden? Çünkü Deathmatch genelde klasik her oyunda olduğu gibi oluyor. O da güzel olmuyor. Şimdi Oktay'cım, şimdi her neyse. Şimdi seni şey yapalım. Seni takip ediyoruz biz. Sen bul.
Dur, o da arıyor.
Ara. Şöyle. Zaten menüsünü Oktay göstermişti.
Ah.
Şöyle bir menüsü var oyunumuzun.
Ya burası da çok kişi ama.
Ya olsun, bir şey olmaz. Ha.
Dur sniper'ları alayım ben.
Kanka sniper mıydı?
Ha.
Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim ben size. Benim şu anda 21.870 CC'm var. Yeni bir sniper'ım yok. Oktay sniper'ım yok benim hacı.
Benim iki tane sniper'ım var da boş ver, sniper'a girmeyelim, başka bölüm.
Ha, son anda kapattım. Bence biraz acele edelim tabi.
Lan ne yapayım, adamlar kurmamışlar ki.
Tamam o zaman ya, ne yapalım, bir şey aç işte.
Bekle.
Şimdi
Gel Caesar Safe House'da. Burası aslında VIP bölgesi. Onun için yani.
VIP mi? Olsun. Ve takip etmeye çalışıyorum ve takip etmiyor seni.
O niye?
Bilemiyorum ha, tamam. Abi safe house. Güzel, hoşuma giden bir yer. Başlıyorum kanka ben.
Başla. Ben başladım.
Aynen. Ara sıra FPS drop yaşıyorum ben. Benim monitör HD yapıyor ama HD iken biraz kastırıyor tabi. Yani biraz zorluyor. Evet ve çok güzel bir giriş efektiyle girdik sanki. Bizim takımda sadece bir kişi yaşıyor kanka.
Benim oyun girmiyor. Aha girdim. Şey yükleniyor ya, o yüzden.
Aynen.
Yükleme kasayı şu an görsem brrrr bağırıyor şu an.
Kasa bağırıyor. Hastayım anacığım, hastayım anacığım.
Ben bir tane şurup biliyorum, vereyim mi sana?
<clears throat> Hayır. <laughs> Hayır. Asla. Oktaycım bomba salladım, sana geliyor.
Çok ölürüm ben de. Neredesin lan? Dur beraber gidelim.
Oha abi, adam yanındaymış abi.
Lan oğlum açık güzel oyna be. Açık.
Abi ben burada hiç oynayamıyorum ki.
İçine sıçtım videonun ya.
Evet. Burayı da biplemem gerekecek sanırım. Abi lanet olsun. Oktay.
Ne?
Sen şimdi GTA 5 mi kuruyorsun?
Kuruyorum.
Kuruyorum, orijinal mi?
Sahne.
Diyorsun. Ha, orijinal diyorsun yani. Aldın 150 liraya, 170'e diyorum.
Tabii canım.
Ben de bug yapmaya uğraştım, yapamadım.
Ben senden alırım canım kardeşim benim.
Belki GTA 5 videosu da çekeriz lan.
Olabilir de GTA 5 çok kişi çekiyor. Tabi GTA 5 isteyenler varsa da aşağı bak, görüyorsunuz mu? Tam şuraya bak. Aşağıya bakıyor benim karakter. Ha işte. Oraya doğru direkt yardırın.
Allahu Ekber, orada adam var.
Adam mı lan o?
Ananı avradını. Aş. Ne oldu lan orada? Çıktım. Aniden attı kafaya.
Ben de bir karı öldürdüm burada. K2'sini aldım. Oha! Abi nasıl sıktı o?
Az dikkatli gidersen
Ben dikkatli gitmediğim için. <laughs> Oktay, Oktay, Oktay. Seni bulacağım Oktay'cığım.
şu objeyi de bir çalamadınız ki.
Oğlum adam varmış lan.
Arkadaşlar görsün nasıl çalındığını. Allah Allah.
Abi yuh ya. Hay ben böyle işin. Ta.
18 canım kaldı ya. Hay ben böyle işi.
Ta.
Abi çok dalıyorlar ya.
Arkadaşlar öksürürken mikrofonu oldukça uzağa tutmaya çalışıyorum ama işe yaramıyor tabi.
İyi edersin.
Oktay çok bok gibi oynuyorum lan.
Allah'tan ben çok güzel oynuyorum ben.
Oktay <laughs> senden daha iyi oynuyorum Oktay.
Diyorum ya.
<laughs> Dünyada bir ilk. Oktay'dan daha iyi oynuyorum. Evet.
Bak kulağım çınlıyor lan. Arkamdan sövüyor mu? Ne yapıyorsun?
Kanka. Yok. <laughs> Yapar mıyım ben öyle?
Çak.
Ama adam arkadan sıkıyor. Ha sen sandın.
Nerede oğlum sizin şu adam? Göstersene.
Bizim şu adam şu anda şeye doğru yardırıyor.
Nereye?
Malzemeye doğru.
Ben daha demin oradaydım ha. Sıçtılar ağzına.
<laughs> Abi yapmayın inşallah bak. Çok pro oynayacağım da şu silahı alabilsem.
Sen pro oynama, ondan sonra hepimiz yakar.
Arkadaşlar neden Oktay'ınki gibi silahlarım yok? Oktay değil VIP. Biz neyiz?
Ben VIP'yim oğlum. Havanız kime?
Biz neyiz? Adam oha. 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 Abi adamdaki bala bak. Oha adam rastgele havaya attı bana geldi.
Lan Murat bütün oyunda bak şu an herkes canlı, bir tek sen ölüyorsun ya. Böyle bir şey yok ya.
İşte ona çok dikkat <laughs> ediyorum ben. Abi adam rastgele atmış ya. Yardırmış havaya.
Adam rastgele atsa bile ölüyorsun ya. Böyle bir şey yok ya.
Aha Oktay. <laughs>
Aş. Adam pusmuş, haksızcılık abi.
Oğlum ağacın arkasından vuruyor. <laughs>
Görmedim ki. Baktım adam var. Oraya saklanmış pezevenk.
Ne diyordu bizim bal yemez?
Duygusuz pezevenk. <laughs>
<laughs> Eğer bu videoyu izliyorsa o arkadaşımıza canı gönülden sevgiler. Okulda bizi
Öper. <laughs>
<laughs>
Lan objeyle geçirdiler. Koş oğlum koş. Adam iki çiçek.
Oo.
İki papatya çiçek. Artık ne boksa ondan.
İki bacık.
Adam bir boku beceremiyor ya.
Çok kötüyüm abi ya. Ben videonun gereksiz yerine kırpacağım. Şöyle bir saatlik bir edit sürecek. Abi ölmüyor adam. Abi yuh! Oktay.
Lan tam bir mermide adamı aldım. Diğerleri de geldi beni öldürdü ya. Böyle haksızcılık yok ya.
Oktay bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme lan.
Oktay.
Ne?
Çok kötü oynuyorum lan.
Oğlum ben 1'e 3 oynuyorum lan.
<laughs> Bir adam öldürdüm lan daha. Evet, Noel Baba.
Aa, şimdi fark ettim lan, tap basıyor.
Evet, tab basıyor. Aa.
Oğlum bu mal ne yapıyor ya? Of.
Oğlum bizim mal daha mal.
Bizimki daha da çok mal.
O da ayrı bir mal.
Sus lan mal.
Abi.
Bak bak salak. M'de M40A1 var.
Bak bak salağa bak. 100 FPS alıyor.
Aha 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 lan lan gördüm lan. Lan sen niye görmüyorsun?
Ben de gördüm.
Altta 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 lolol yazıyor adam.
Mal. Mal silahı. Mal bu.
Aha. Sıçacak ağzına.
Mal abi. Mal abi bizim adam. Hiç uğraşmasın. 31 canı var.
Teke tek kaldılar lan.
Ha, bizimki mal arkaya gidiyor sıkacağını.
Sıkıldım ya, ne bu ya.
Oha abi hiçbir mermiyi tutturamadı adam.
Onun canı gitti mi?
Hayır. Baş. Arkanda.
Aha lan lan arkanda silah var lan, alsana lan.
Oha bal. Vay be.
No. Bizim adam çok noob ya.
Aynen. Nereli la bu?
Şimdi öpmeye geliyorum oğlum.
Oktay.
Ne?
Seni öperim. Oha kör oldum.
Yuh, 3 kişi birden çıktılar.
Abi bir adam öldürdüm, bir de kendimle öldüm. Yok
Ya biz aslında burada kötü oynamıyoruz da işte.
biz bilmiyoruz bu map'i. Ben hiç bilmiyorum.
Aynen. Şu ana yani toplasan şu ana kadar 10 kere zor oynamışım.
Ben bu map'i ilk defa oynuyorum adam gibi. Bu kadar kalabalıkta ilk defa oynuyorum ben. Ben 1v1 oynadım burada bir kere.
Ben de aynen. Çok hani az oynadık bu map'i. O yüzden normal böyle şeyler.
Hoş.
Bundan sonra başka bir map'e gireriz.
Zaten Oktay'ın silahlarının yanında benimki böyle mal gibi kalıyor.
Öyle.
Oktay çeker bir dahaki videoyu. Aa, abi adam AFK, bir zahmet sık.
Şu satellite'e girelim lan bir dahakine, Blasting.
Kanka bu sefer iki videoyla iki bölümle bitirelim de.
Ne?
İki bölümle bitirelim de.
Ha.
Bir dahaki sefere daha uzun çekeriz.
Bir dahaki sefer de başka oyun çekelim oğlum. Sanki.
Tabi lan başka oyun çekeriz. Oyun mu yok? GTA 5 bile çekeriz istersen. Aha hayır. Hayır.
Belki bir dahaki videoda ben Metin 2'de oynuyorum yani. Metin 2 derlemesi çekerim. VS atarız adamlarla.
Sen çekersin.
Yani sen nasıl olsa oynamayı bilmiyorsun. Hiç oynamadın hayatında.
Oynadım da yani. Yok yapmadım.
Hadi lan. Oha!
Abi sıkıyorum ölmüyor ya.
Abi benim oyun acayip kötü bak. Bu GTA 5 iniyor ama çok kötü bak benim oyun. Benim silah tek başıma kaldı. Benim adam yok. Silah havada uçuyor.
<laughs>
Ciddiyim. Silah elimden gitti, havada uçuyor. Benim oyun çok kafayı yedi ya.
Evet. Başlığı bulduk. Adam yok, silah havada uçuyor.
Öyle ya.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Siz göremiyorsunuz ama çok kötü bir şey.
Yani haklısın abi sen de şimdi. Abi bak şimdi bunu al.
Şuna bak.
Alamadı.
Benim pingim 540.
Benimki 162, 182, 192 o tarz.
Ya benimkiler hep 500'lerde geziyor.
Senin 500'ünü Oktay canım az ya.
Ne yapayım, can mı vereyim? Allah Allah.
Kanka öldüm. <laughs> Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Ben mi hiç anlamıyorum. Ya bildiğimiz map olsa böyle pusmalık yer falan hiç bilmiyoruz. Ben bildiğin yan tarafa pusuyorum, adam geliyor benim yanımda öldürüyor.
Evet, bu bölge neredeyse hiç oynamıyoruz. Onun için böyle ya.
Sevmiyoruz da zaten.
Yoksa yani biz çok profesyonel bir adamız yani.
Ya kötü oynamıyoruz oğlum, dalgasını bırak da harbi bak kötü oynamıyoruz biz.
Tabii lan.
Aa baksana adam ne yapacağını biliyor.
Ama
Adamın nereden geleceğini biliyor adam abi. Ve hala mal öldüremiyor.
ben de mal gibi geziyorum etrafta.
Tanken noob. Ya abi bir de bu çıktı. Elinde ne varsa onun noob oluyor. Mal.
Oha. Birisi bana acayip bir yerden yardırıyor abi. Kaçtı.
Evet.
Göremiyorum ki adamı.
Tepeden yardırıyor değil mi?
Ben göremiyorum ki adamı.
Adam gitti oradan.
Nerede şu an?
İçeride. Azzallah Celle Celaluhu. Cima power. Bir el daha alırsanız Oktay kazanıyorsunuz.
Tamam, adam nerede?
Adam yukarıda.
Oğlum tam adres ver lan.
Fazla <laughs>
Ya Murat amına.
Aa, bak öldü. At senin adamın öldüğü yerde.
Nerede öldü oğlum, ne bileyim ben.
Malzemenin yanında şu anda. Şu anda tam malzemenin yanında.
He? Oğlum niye demiyorsun lan?
<laughs> Dedim ya.
Allah Allah.
<laughs> Abi dedim ya. Oha lan 3 kişi aldı. Artı yenilmiyor şu anda.
Oğlum adam hack ya.
Yok hack değil kanka. Ben çünkü izliyorum. Sen de izlersin videoda. Şu taraftan geliyor.
Oğlum all headshot.
Adam 3 defa kafaya oynadı çünkü.
Tamam işte oğlum.
Abi izledim adamı.
Bir de no hack demez mi ya?
Aa fare gitti.
Şerefsizin evladı. Bilardo topuna bir sıktım patladı.
Abi sessizlik oldu. Ana! Ana! <laughs> Abi ya yapma ya.
Abi bu sidik şerefsizi cidden bak hack diyorum bak ben.
Ne oldu biliyor musun? Adam arkamda 2 dakika beklemiş. Sonra sıktı kafama. Oktay'dan daha iyi oynuyorum.
Yani adam seninle taşak geçmiş. <laughs>
Abi çok hastayım ya.
Za şehit olduk.
Allah hakkın rahmetine kavuşturdu çocuğu.
GG.
Evet.
Aha. Biz aldık abi 4'e 1.
Hadi lan. Aa bizde bir tek stick kalmış. Hem de full versiyonu.
Aha tamam yenildik bu el. Oo.
Videoyu burada bitirelim isterseniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. <laughs> Oktaygil bizi yendi. Oktay düşüncelerini alabilir miyiz?
Elde deniyoruz.